Özellikle yollarımız çok kötü. Şimdi bir de başlayan e, ODTÜ yolu var biliyorsunuz ki. E, bu yol hayatı iyice felç etti orada. Çok fazla e, yani toz toprak içinde yaşıyoruz ki diğer yollarda zaten çok e, yani yirmi yıllık yollar diyebilirim yani çukurdan bire yani arabanın geçmesini bırakın insanlar bile zor yürüyorlar yerine göre. Bunun dışında yani Çankaya'nın hani ana yollar olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Hani geniş yolları var ama e, trafik nasıl bu kadar problemli oluyor bunu anlamış değilim. Hani bu konuda kimin hani yetkili olduğunu, kimin müdahale edebileceğini bilmiyorum. E, ama genel olarak hani belediyenin e, özellikle mahallelerdeki yollara çok daha özen göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki hayalinizdeki Çankaya nasıl? Yani daha fazla ne yapılabilir yol dışında?
Ya valla hayalimdeki Çankaya ya Türkiye'nin başkenti. Ya İstanbul'un e, en güzel semtlerinden hani örnek alınırsa mesela veya işte şey Park Caddesi'ni belki biliyorsunuzdur. Hani gerçekten e, ot yani ot alakasız pardon. E, Ankara Türkiye'nin başkenti ve hak ediyor yani. Çankaya'da e, yani en az yani Kızılay kadar e, gelişmiş bir yer olmalı. Yani Kızılay'ın imkanlarına sahip olmadığını düşünüyorum. Çok fazla yerleşim yeri olarak kaldığını düşünüyorum.
Peki kim kazanırsa kazansın, Çankaya kazansın diye.
Kesinlikle. <laughs>